Artık herkesin burasına geldi yani.
Öyle mi?
Taksiye biniyoruz, taksici dertli. Otobüse biniyoruz, otobüsçü dertli. Herkes aynı fikirde yani.
Ben de bizim Ben ilçe başkanı.
İnşallah Allah yardımcınız olsun.
Çok iyidir.
Aylardır, hatta yıllardır Zeynep Kamil Hastanesi'nin önüne bir tane taksi durağı koyamadık. Bir taksi durağımız yok ya. Zeynep Kamil Hastanesi. Yazılı var bende. iki bin dörtten beri yazılı. Ya istediğimiz bir idari bina. Hmm. Projede vardı. İdari bina. Karacaahmet Spor Kulübü ya. Bir tane çocukları Oya Hanım bilir, Ümit bilir. Çok özür dilerim yani kurtarmak adına.
Evet.
Uyuşturucunun en fazla olduğu muhitlerden bir tanesi burasıydı.
Çok.
Nispeten azalttık, tamam azaldı ama neticede o çocukları da spora çekmek lazım.
İnsanların alım gücü düştüğü için sıkıntıdayız biz de. İşlerimiz etkilendi tabii ki. E, sayıyla baklava alıyorlar mesela, örnek veriyorum. Yani on kişi iki, yirmi dilim ver diyor. Önceden böyle hesaplar yapılmazdı zaten, yapılmıyordu yani. üç kilo, beş kilo alırdı yani.
Beşiktaş'ın şimdi şöyle bir durumu var. İnsanlar tarafından dışarıdan bakıldığında görünen sosyoekonomik durumu üst seviyede, işte eğitim seviyesi yüksek. Bunlar zaten araştırıl, araştırmalarla da öne çıkan sosyolojik gerçeği Beşiktaş'ın, ama insanlardaki alım gücünün düştüğünü biz Beşiktaş'ta bile daralmanın olduğunu saha programımızda gördük. Şöyle çok enteresan bir şey. İl Başkanımız Sayın Buğra Kavuncu ile Beşiktaş Sinanpaşa Çarşısı'nda geziyorduk. Bir hanımefendi bizi çevirdi. Evdeki paramın dedi enflasyon karşısında erimesini istemediğim için bugün geldim alışveriş yapacağım dedi. yüz liram evde seksene düşüyor günlük. Askıdaki elbise de yüz yirmiye çıkıyor. Dolayısıyla paramın değeri durduğu yerde eriyor. Erimesin diye gelip elbise alacağım. Yazlık kıyafet alacağım. Onun için geldim bugün alışveriş yaptım. Sizi de gördüm. Beğeniyoruz dedi. Takip ediyoruz dedi. Bu bizim için önemli bir veri. Diğer taraflarda esnafların hepsi bu elektrik faturalarındaki yükseklik, yani ışıkları sönük esnafların gittiğimizde açmıyorlar. Özellikle gündüz. Müşterilerin alım gücünün düştüğünden hepsi yakınıyor. Eski karları edemediğinden, yani gelirlerinin düştüğünü, giderlerinin çok arttığından bahsediyorlar. Yani Beşiktaş'ımızda bile bu hissediliyorsa ki Türk İstanbul'un diğer ilçeleri daha kötü durumdadır diye düşünüyorum. Ee, ilçe başkanlarının da bölgeler, yani ikinci bölgede diğer ilçelere de yazıyorlar. Biz de gidiyoruz, diğer ilçelerde de sahaya çıkıyoruz. Bu çok kıymetli bir şey bana göre. Çünkü gittiğimizde oranın insanlarıyla da temas ediyoruz. Oranın mahallelisiyle, oranın esnafıyla, oranın taksi durağıyla temas ediyoruz.
Sırf Beşiktaş'a e, daralmış olarak, yani Beşiktaş bölgesinden izlenim elde etmiyoruz. Diğer ilçe Esenler, Gazi Osman Paşa, Zeytinburnu gibi diğer ilçelerden de izlenimler ediniyoruz. Bu insanlar seçim mi var diyor, geziyorsunuz. Seçim yok. Bu daha kıymetli diyorlar. Seçim olmadığı halde sizin gezmeniz. E, Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in zaten yaklaşık iki yıla gelmek üzere, yani yaklaşık iki yıl olacak ki esnaf gezerek bu şeyi gündeme getirdi. Onun da yansıması İstanbul'da, bu Anlat İstanbul'da yapılıyor. Çok kıymetli bulunuyor insanlar tarafından. Biz de sahada ayrı motive oluyoruz, enerji depoluyoruz. İlgi alaka çok iyi seviyede partimize olan bakış, genel başkanımıza olan güven. Beşiktaş'ın en büyük sorunu, en büyük sorunu ve problemi otopark problemi. Çünkü dışarıdan çok gelen oluyor Beşiktaş'a gezmeye, işte yemeye, içmeye, eğlenmeye. Dolayısıyla Beşiktaş yani merkez olarak da e, tanımlamamak lazım. Yani diğer yirmi üç mahallesi var. yirmi üç mahallesinde de aynı problem var. Birinci sırada yapıl, biz muhtarlardan il başkanlığımız sorunlarla ilgili e, değerleme, yani rapor istediğinde biz muhtarlardan gider arkadaşlar vasıtasıyla giderek konuşuldu, raporlar alındı. Birinci sırada otopark problemi geliyor. İmar problemi geliyor. Eski yapılar yıkıp yapamıyorsun. Yıksan aynısını yapman lazım. Müteahhite veremiyorsun. Beşiktaş nüfusu yaşlı bir nüfus. Yani herkesin parası yok dönüştürebilmek için. Özellikle zaten bu son zamlardan vesaireden sonra olduğu gibi kalacak. İmar problemi ikinci sırada geliyor. Üçüncü sırada uyuşturucu problemi. Çok muhtarlardan ve mahalleliden bize gelen genel temel sorunların başında geliyor. Ben buradan gençlere de söylemek, yani birkaç şey söylemek istiyorum. Beşiktaş İlçe Başkanlığımız Beşiktaş Caddesi No bir'de. İstedikleri zaman gelip ilçeye bizi ziyaret edebilirler, iletişim kurabilirler. Gençlerin şöyle bir durumu oluyor, çekiniyorlar. Hiç çekinmesinler, gelsinler. Biz onlara bir görev, herhangi bir şey hemen gelsinler çalıştıralım falan gibi bakmıyoruz. Gelsinler, bizle tanışsınlar, bizim genç arkadaşlarımızla tanışsınlar. Beşiktaş'ta ikinci bir evleri olduğunu ilçe başkanlığımızın bilsinler. Onların önerilerini, isteklerini, arzularını, taleplerini biz de elimizden geldiğince karşılamaya çalışırız. Teşekkür ediyorum.
yirmi beş mahallemiz, sekiz yüze yakın sokağımız var. iki yüz altmış sekiz bin nüfusumuz var. Ve Şişli aslında insanların bildiği klasik olarak Mecidiyeköy, Şişli, Osman Bey, Nişantaşı değil. Madalyonun bir de öbür yüzü var. Madalyonun öbür yüzü dediğimiz yerler işte Gülbahar Mahallesi, Mecidiyeköy Mahallesi, İzzet Paşa, Kuştepe, Halide Edip'in bir kısmı, Mam Şevket Paşa Mahallesi, Yayla Mahallesi, Paşa Mahallesi, on dokuz Mayıs Mahallesi gibi mahallelerimizde hem nüfus yoğunluğumuz fazla hem de çok ciddi sorunlarımız var. Kente dair sorunlarımız var. Bunlar neler diyeceksiniz? Kaçak yapılaşma dolayısıyla bazı mahallelerimizde, mesela Gülbahar Mahallemizde itfaiyenin ve ambulansın giremeyeceği, Ya da güneşin hiç girmediği apartmanlarımız var. Çok ciddi bir kentsel dönüşüm sorunu var. Mesela Kuştepe mahallemizde çok ciddi binalarla ilgili ve yaşam alanları ile ilgili sokaklarda da problemler var. Mahallenin tamamında da problemler var. Nedir bu problemler? Kuştepe en eski mahallelerimizden bir tanesi. Zamanında çok küçük küçük parseller yapılmış. Parselasyon çalışmaları esnasında çok küçük parseller oluşturulmuş. otuz metrekarelik bir odanın içerisinde banyosu, mutfağı, tuvaleti ve altı yedi kişilik ailenin yaşadığı toplam otuz metrekarelik alanlar var. Burada yaşayan işte o kastettiğim yerler Roman vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşadığı yerler. Dolayısıyla yirmi birinci yüzyılda İstanbul'un merkezinde, göbeğinde böyle yaşamların olduğu bir yer Şişli. Yine bin dokuz yüz elli dört yılında İstanbul'un imar planlarının yapıldığı zaman Şişli'de mevcut imar planlarında gözüken sokaklar hala hazırda yok. Açılmamış. Halen işgal altında, halen açılmamış sokaklarımızın olduğu bir Şişli var. Ya da Şişli'nin işte bazı mahallelerinde zemin problemi olmasına rağmen oralarda kaçak yapılarla on üç on beş katlı binaların yapılmasıyla ciddi anlamda riskler, can güvenliği riski oluşturan mahallelerimiz. Bunlar Allah korusun önümüzdeki bir depremde karşılaşacakları çok ciddi problemlerdir. Hem Şişli açımızdan hem devlet açısından çok ciddi problemler. Dolayısıyla Şişli'mizin çok çok problemleri var. Zaten otoparkı, yeşil alanı, işte sosyal donatı alanlarını saymıyorum. Onlar Şişli'de de sorun, İstanbul'un diğer otuz sekiz ilçesinde de sorun. Yani on dört Mayıs Cumartesi günü gerçekleştirdiğimiz bu programımızın ben çok verimli geçtiğini düşünüyorum. Bütün yirmi beş mahallemiz açısından. E, vatandaşımızla kucaklaştı, e, milletvekillerimiz, teşkilatlarımız vatandaşımızın derdini dinledi. İnşallah e, önümüzdeki süreçte de o dertlerine yerelde ve genelde iktidar olduğumuz zaman yüzde yüz oranında çare olmaya çalışacağız. Ama tabii şimdi sadece bu dertleri dinleyip rapor haline getirip bir takım yerlere iletmeye çalışıyoruz. Onlara aracı köprü olmaya çalışıyoruz. Ama icracı durumda değiliz. İnşallah ileride icracı olduğumuz zaman bütün problemleri çözeceğiz diye düşünüyorum. Tabii ki ülkemiz çok ciddi bir ekonomik krizle karşı karşıya, çok derinleşen bir yoksulluk ve geçim sorunuyla karşı karşıya. Birçok yerde vatandaşın dile getirdiği sorunlar işte geçim sıkıntısı, pahalılık ve işte faturaların yüksekliği. Şöyle yirmi beş mahallemiz on beş ekip olarak, yani bazı küçük mahallelerimiz, biraz önce söyledim, Halaskargazi Mahallesi, Meşrutiyet Mahallesi, bunlar bitişik ve küçük, yani nüfus açısından küçük gibi bazı mahallelerimizi birleştirdik.
Ve on beş ekip oluşturduk. on beş ekipte de yaklaşık altı yüze yakın bizim saha görevlisi, saha emekçi arkadaşlarımızla birlikte Şişli'de çalınmadık kapı, sıkılmadık el bırakmamak adına güzel bir performans sergiledi bütün ekipler. Vatandaşın dertleri hepsi not alındı, rapor haline getirildi. Ben bu çalışmaların çok iyi olduğunu ve bu çalışmaların devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani çünkü vatandaşla temasa geçtiğiniz sürece, vatandaşla o bağı kurduğunuz sürece vatandaşın teveccühünün arttığını ve artacağını düşünüyorum.